Buradaki ağız kısmını yaptıktan sonra 4 sıra kadar 1, 2, 3, 4, 4 sıra kadar çakma sık iğnelerimizi örüp hazırladık. En son burada birleştirdim. Şurada birlikte birleştirmeye başlayabiliriz. Şimdi buradan sonra artık eksiltme işlemi yapacağız. Şöyle kafa kısmını giderek azaltacağız. Üçgen bir görüntü vermeye çalışacağız. Şimdi burada birleştirmemi yapıyorum. Birleştirmemi yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Birleştirme yapmış olduğum noktaya, tam birleştirme yapmış olduğum nokta değil de birleştirme yapmış olduğum ilmek var ya, onun tam ortasına batıyorum. Arka ilmeğini tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bir sık iğne. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe geliyorum. Bu iki tane ilmek var. Biri önde, biri arkada. Gördüğünüz gibi tam ortasına batıyorum. Arka ilmeği tığımın üzerine alıyorum ve üzerine bir tane sık iğne. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğin tam ortasına batıyorum. Arka ilmeğini tığımın üzerine alıyorum. Bir tane sık iğne. Bakın burada da böyle kesik eksiye benzeyen işaretler gözüküyor. Bunlar da öndeki ilmekler. Daha sonra bunların üzerine model yapacağız. Devam ediyorum. Bakın bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Tam ortaya batıyorum. Arka ilmeği tığımın üzerine alıyorum. Bir sık iğne. Şimdi 6 tane sık iğne yapmamız lazım. 1, 2, 3, 4. 4 tane yaptık. Bir sonrakini tam ortaya batıyorum. Arka ilmeği alıyorum. 5. sık iğnem. Bir sonrakini yine arkasına 6. 6 tane de bir eksiltme işlemi yapacağız. 6 tane sık iğnemi yaptıktan sonra geliyorum. Tam ortaya batıyorum. Arka ilmeği alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda 2 tane ilmeğim var. Bunu baş parmağımla tutuyorum. Bir sonraki ilmeğin arkasını tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde 3 tane ilmeğim var. Üçünü kaydırarak bir tane, üçünü kaydırarak yine sık iğne yapmış oluyorum ve burada eksiltme yapmış oldum gördüğünüz gibi. 6 tane sık iğne, bir tane eksiltme. Şimdi yine 6 tane sık iğne yapacağız ama arka ilmeklerin üzerine yapacağız hep. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hep artık arka ilmeklere yapacağız. 6 tane sık iğne yaptıktan sonra şimdi yine birlikte eksiltmemizi yapalım. Geliyorum, arka ilmeği alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğim var. Baş parmağımla tutuyorum. Bir sonrakine batıyorum. Arka ilmeğin üzerine tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. Üçünü kaydırarak yine eksiltme işlemi yaptım. Ve yine 6 tane sık iğne yapıyorum. Arka ilmeklere 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğnemi yaptıktan sonra yine eksiltme yapıyorum. Batıyorum ilmeğime, tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bir sonrakine batıyorum, ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var, 3'ünü kaydırıyorum. Hep arka ilmeklere yapıyoruz. Buradan sonra yine 6 tane sık iğne yapıyorum. Bu sırada 6 tane sık iğne, bir tane eksiltme şeklinde yaparak buradaki birleştirme kısmına kadar gelelim. Burada birleştirme kısmına kadar geldim. Şurada daraltma yaptım. Daha sonra 2 tane sık iğne yaptım. Sonuncunun arka ilmeğine de 3. sık iğnemi yaptım. Şimdi burada geliyorum. Burada ilk yapmış olduğum sık iğne var ya, onun arka ilmeğini tığıma batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Diğerinden kaydırarak burada ilmek kaydırma yapmış oluyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine kaydırma yaptığım noktaya bir tane sık iğne geliyorum. Burada ikinci sırada da yine arka ilmeğin üzerine ikinci sık iğnemi 3, böyle hep arka ilmeklere yapıyoruz. Bakın arka ilmeklere yaptığımız için burada bakın böyle bir kesik kesik eksiye benzeyen çizgiler gözüküyor. Sizlerde de bu aynısı olması lazım. Ön ilmek önde kaldı. Üçüncüyü yaptım. Bir sonrakinin arka ilmeğine 4. Hep arka ilmeklere yapıyoruz. 5, 6. 6 tane sık iğne yaptıktan sonra yine eksiltme işlemimi yapıyorum. 2 ilmek üzerine 3 ilmeğim vardı, kaydırdım. Yine 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yaptıktan sonra yine eksiltme işlemimi yapıyorum. 3 ilmeğim var, kaydırıyorum. Modelimiz bu şekilde. 6 tane de bir eksiltme işlemi yaparak dolanıyorum. Birleştirme kısmına geliyorum. Birleştirmemi de yine burada nasıl birleştirdiysem aynı şekilde birleştiriyorum. Ve yine 6 tane de bir eksiltme işlemi yapıyorum ve burada ben en son 1-2 tane ilmeğim kalana kadar şöyle oval üçgen bir görüntü elde etmek istiyorum. Üçgen bir görüntü elde edene kadar, yani son birkaç tane ilmek kalana kadar 6 tane de bir bu şekilde eksiltme işlemini her sırada aynı şekilde tekrarlıyorum. Ve arka ilmeklere yapıyorum. Önde şöyle bakın eksiye benzeyen kesik kesik işaretler olması gerekiyor. Bakın bu birinci sıra, şu da ikinci sıranın ilmekleri. Bu şekilde yaparak devam edelim. Burada istediğim büyüklüğe gelene kadar bu şekilde eksiltmelerimi yaptım. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8. sırada ben bitiriyorum artık. Bu kadar eksiltme yeter. Şurada şöyle tepe kısmında birazcık açıklık kaldı. Şimdi burada en son birleştirmemi yapıp ipimi keseceğim.
Geliyorum. Yine arka kısımlara sık iğnemi yapıyorum. Burada birleştirme kısmında arka ilmeğe batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. İlmeğimi kaydırıp bir zincir çekip ipimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Şöyle sıkılıyorum. Bu şekilde bu kısmı da örüp hazırladık. Bu ağız kısmına sık iğneler yapacağız birlikte. Şöyle kilit zincirimi oluşturuyorum. Kilit zincirimi oluşturduktan sonra şu her ikisinin tam birleşme kısmında şurada bir tane ilmek var gördüğünüz gibi. Buradan başlayacağım. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Örerken şu kısa ipimi aralara gizleyeceğim. Daha sonra geliyorum alttaki ilmeğin üzerine bir tane sık iğne. Şimdi burada her bir ilmeğin üzerine birer tane normal sık iğne yapıyorum. Burada zaten altta 24 ilmek vardı. 24 tane sık iğne. Sonra şu ikisinin birleşme noktasına bir tane sık iğne. Üstte 24 tane ilmek var. 24 sık iğne. Zaten başlarken şu kenarda da bir tane sık iğne vardı. Şimdi her bir ilmeğe birer tane sık iğne yaparak şu kısma kadar gelelim. Buradan başladım, şu kısma kadar geldim. Şimdi şurada birleşme kısmının olduğu nokta var ya, buraya geliyorum, bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra geliyorum bir sonraki ilmeğe, üst kısma, oraya bir tane. Şöyle ilmeklerin her birine şu kenardaki birer tane sık iğne yapıyorum. Şöyle gözüküyor bakın. Şimdi yine sık iğneler yaparak şurada ilk başladığım noktaya kadar gelelim. Burada ilk başladığım noktaya geldim. Şimdi burada ilk yaptığım ilmeğin sık iğnenin üzerindeki ilmeğin üzerine batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Diğerinden kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Birleştirme yapmış olduğum ilmeğin üzerine 1, 2, 2 tane sık iğne yapıyorum. Şöyle netleyelim. Daha sonra normal diğer ilmeklerin üzerine her birine birer tane sık iğne yapıyorum. Sadece o kenar kısmına 2 tane sık iğne yaptım. Her birine birer tane sık iğne yaparak şu kenar kısmına kadar gelelim. Göstermiş olduğum noktaya kadar geldim. Şimdi buradaki bu kenar kısmı var ya, buraya 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. Sonra diğerlerine her birine birer tane sık iğne yapmaya devam ediyorum. Şöyle sadece şu kısma 2 tane sık iğne yaptık. Yine birer tane sık iğne yaparak şuradaki birleştirme kısmına kadar gelelim. Burada birleştirme kısmına kadar geldim. Birleştirme kısmında ilk yaptığım sık iğnenin tepe noktasındaki ilmekten ilmek kaydırarak birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Birleştirme yapmış olduğum noktaya bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. Aynı noktaya iki tane sık iğne yaptım. Sonra yine Altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak örmeye devam ediyorum. Bu kenara geliyorum. Burada da bu kenar kısmına iki tane sık iğne yapıyorum aynı ilmek üzerine. Tıpkı burada yaptığım gibi. Sonra yine birer tane sık iğne yaparak birleştirme kısmına kadar geliyorum. Buradaki yaptığımız teknik şu. Buraya da iki tane sık iğne yapıyoruz. Buraya da iki tane sık iğne yapıyoruz aynı ilmek üzerine. Diğerlerine hep birer tane sık iğne. Birleştirme kısmına kadar geldim. Burada en son ilmeğin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Geliyorum burada ilk yaptığım sık iğnenin tepe noktasından ilmeğimi kaydırıp bir zincir çekiyorum. Bir zincirden sonra ilmek kaydırdığım noktaya iki tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Onun üzerine de iki tane sık iğne yapıyorum. Yani burada toplamda 4 tane sık iğne arttırmış olduk. İlkine iki tane sık iğne, ikincisine de iki tane sık iğne yapmış oldum. Sonra yine altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak örmeye devam ediyorum. Bu kenara geliyorum. Bu kenarda da şu kenar kısmına ilkine iki tane sık iğne, ikincisine de iki tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra yine diğerlerine de birer tane sık iğne yaparak birleştirme kısmına kadar geliyorum. Sağda 4 tane sık iğne arttırmış oluyoruz. Solda da 4 tane sık iğne arttırmış oluyoruz. Burada birleştirme kısmına kadar geldim. Son bir ilmeğim kaldı. Onun üzerine de bir tane sık iğne yaptım. İlk yaptığım sık iğnenin tepe noktasından ilmeğimi kaydırıp bir zincir çekiyorum. Yine kaydırma yapmış olduğum ilmeğin üzerine iki tane sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. Hemen yanındaki ilmeğin, yani ikinci ilmeğin üzerine de iki tane sık iğne yapıyorum. Sonra yine altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak bu kenara geliyorum. Bu kenarda da ilkine bir tane, ilkine iki tane sık iğne, ikincisine de iki tane sık iğne yapıyorum. Sonra diğerlerine de yine birer tane sık iğne yaparak birleştirme kısmına kadar geliyorum. Bir alt sırada uygulamış olduğumuz tekniğin aynısını uyguluyoruz. Bütün etrafını dolandım. Birleştirme kısmına kadar geldim. Burada son bir ilmeğim kaldı. Ona da bir tane sık iğne. İlk yaptığım ilmeğin tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Birleştirme yapmış olduğum ilmeğin üzerine bir sık iğne. Bu sırada arttırma yapmıyoruz. Altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yapıyoruz. Her birine birer tane sık iğne yaparak bütün etrafını dolanalım. Birleştirme kısmına kadar gelelim. Her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak birleştirme kısmına kadar geldim. Burada birleştirmemi yapıyorum ilmek kaydırarak bir zincir çekiyorum. Yine altta bulunan her bir ilmeğe birer tane sık iğne yapıyorum. Her bir ilmeğe birer tane sık iğne yaparak şu kenar kısmına kadar gelelim. Göstermiş olduğum noktaya kadar geldim. Bu kenar kısmında bakın şöyle Arttırma yaptığım nokta şöyle kenarlar belli oluyor. Şimdi biraz eksiltme yapacağız bu noktalarda. Burada aynı sayıda başlamamız önemli değil. Önemli olan şu kenar kısmında bakın arttırma yaptığım noktalar şöyle belli. Hemen şuradan başlayacağım ben şöyle eksiltme yapmaya. Tığıma batırıyorum ilmeğimi. İlmeğimi tığıma dolayıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğim var. Parmağımla tutuyorum. Diğerine batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. Üçünü kaydırarak birinci eksiltmemi yaptım. Bir sonrakine geliyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğim var. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. Üçünü kaydırarak ikinci eksiltmemi yaptım. Bir sonrakine yine, bir sonrakine yine batıyorum. 3 ilmeğim var. Üçüncü eksiltmemi yaptım. Yine bir sonrakine, daha sonra bir sonrakine de batarak dördüncü eksiltmemi yaptım. Burada 4 kere eksiltme yaptık. Sonra yine altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak gelelim, şu kısma kadar gelelim. Bu birleştirme kısmında 8 tane ilmek kalana kadar şöyle birer tane sık iğnemi ördüm. Şimdi burada daraltma yapacağız. Eksiltme yani. Nasıl yapıldığını daha önce şu kısımlarda da detaylıca göstermiştim. Burada yavaşça göstermiyorum. Daha önce yapmıştık. Yine iki ilmeğime batarak eksiltmemi yaptım birinciyi. İkinci eksiltme, üçüncü eksiltme ve birleştirme kısmına da dördüncü eksiltmemi yaptım. Burada birleştirme kısmından ilmeğimi kaydırarak birleştiriyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra ipimi yeteri uzunlukta bırakarak şöyle bir makas yardımıyla kesiyorum. İyice sıkılıyorum. Bunu aralara gizleyeceğim. Ama öncesinde şöyle bir katlayalım bakalım içeri doğru. Elimle şöyle katlıyorum. Bakın bu şekli verdi. Çok da güzel oldu. Hemen kendiliğinden şekil kendini alıyor. Elimle şöyle katladığımda şu fazla ipi de aralara gizleyeceğim sonrasında. Tepe kısmındaki saç bölümü var ya, o kısmı yapacağız. Farklı renkteki bir ipimi parmağıma doluyorum. Burayı göz kararı şöyle düzenliyorum. Ön ve arkayı birleştirerek yapacağız. Burada ipimin ucunu arkaya şöyle tutuyorum. Buradaki ilmeğimin şöyle tepe noktasındaki ilmeği tığıma batırıyorum. Arkada yine denk gelen ilmeği şöyle tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki ilmeğe batıyorum. Arkada da bir sonraki ilmeğe batıyorum. Kısa ipimi de tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda iki ilmeğim var. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Bu noktada 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. Arka tarafta da bir sonraki ilmeğe batıyorum. Yine kısa ipimi tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Daha sonra birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum.
Yine 5 zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Bir sonraki ilmeğe, arkada yine bir sonraki ilmeğe tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıp 5 zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Yine bir sonraki ilmeğe sıra sıra bu şekilde şu kısma kadar hızlıca yapalım. Bakın yaptıklarımız da böyle gözüküyor. Hep aynı işlemi tekrar ediyoruz. Hiçbir farklılık yok. 1, 2, 3, 4, 5. Bir sonraki karşıda yine bir sonraki arkayla birleştirmiş oluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen bir sonraki arkada da yine bir sonraki ilmeğe ilmek kaydırıyorum. Yanındaki sıra sonundaki son ilmeklerime de şöyle tığımı kaydırıyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekiyorum. Bakın bu tepe noktasını birleştirdik ve bu şekilde yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Burada yine şöyle arkadan yapalım. Hatırlarsanız buralarda ilmeklerimizi bırakmıştık önde. Şöyle şerit şeklinde, çizgi şeklinde duruyor. Şimdi bunları devamını yapacağız. Hemen bir alt sıradaki şu ilmeğe geliyorum. Bakın şu şekilde batıyorum, ilmeğimi alıp kaydırıyorum. Sonra 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki diğer ilmeğe batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp diğerinden kaydırıyorum. Yine 5 zincir, 4, 5. Geliyorum hemen yanındaki diğer ilmeğe bakın. Kendini belli ediyor şöyle. Ondan da kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde 5 zincir. Hemen yanındaki diğer ilmeğe bu şekilde bütün sırayı dolanacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Yanındaki diğer ilmeğe. İlmekleri böyle sıra sıra dolanacağız bütün etrafını. 2, 3, 4, 5. Bakın şöyle hemen yanındaki diğer ilmeğe. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle yaptıklarımıza da bakalım. Bakın yaptıklarımız bu şekilde gözüküyor. Şöyle saç gibi.
Tepe noktasında. Bu şekilde yapacağım. Şimdi bakın böyle her bir ilmeği şöyle takip ediyorum. Sonra arkayı çeviriyorum, geliyorum bir sonraki sırayı. Böyle her sırayı takip ediyorum, dolanıyorum. Bu şu kısma kadar yapıyorum. Burada ilmekler burada başlamıştı hatırlarsanız. Her bir ilmeğin üzerine teker teker böyle dolana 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 yapıyorum. En son buraya da bitireceğim. Ya tamamen bundan oluşuyor. Ne kadar sık yaparsak o kadar daha güzel gözükür. Bu kesik çizgilerin üzerine modelimi ördüm. En son şu kısımda tamamladım. Tamamladıktan sonra bir zincir çekiyorum. İpimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Şöyle çıkaralım. Şimdi bu iğne yardımıyla bütün bu fazla ipleri aralara gizleyeceğim. Şöyle bir etamin iğnesi kullanıyorum. Ondan önce aslında şöyle kordonlar ördüm. Bunu kulp için kullanacağım. Bu 120 santim uzunluğunda oldu. Bunu da kol olarak kullanacağım. Şuralara monte edeceğim. Bunlar da yaklaşık 20 santim uzunluğunda oldu. Yine ölçüleri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben kabaca bu şekilde ayarladım. Şimdi kulp bölümünü takalım. Bu kordonun nasıl yapıldığını videonun açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan bakabilirsiniz. Daha öncesinde ben kordon videosu çekmiştim. Orada da oldukça detaylı bir şekilde anlattım. Burada çok çok uzun olmasın diye tekrar göstermek istemedim. Dediğim gibi videonun açıklamalar kısmından kordonun nasıl yapıldığına bakabilirsiniz. Şimdi kordonu örmeden önce öncesinde şöyle uzun bir ip bıraktım ki dikerken kullanmak için. Şöyle etamin iğneme geçirdim. Şu şöyle katladığımda kenardan bu renkle yaptığımız hemen altına, hemen şunun altına buraya dikeceğim ki düzgün bir görüntü olsun. Normal dikiyorum buraya. Yani dediğim gibi hiçbir farklılık yok. Sadece o yerini göstermek istedim. Etamin iğnesiyle kordonumu sağlam olacak şekilde şöyle dikiyorum. Dediğim gibi bu saç olarak düşünelim. Bunu hemen onun altındaki sıraya diktim. Daha güzel gözüküyor diye. Daha sonra diğer ucunu da aynı şekilde şu kısma dikeceğim. Hemen kenarda. Bunları bu şekilde dikip gelelim. Bu şekilde diktikten sonra kol kısımlarını da hemen şu kırmızının yanına dikeceğim. Şuraya. Şöyle, şöyle gözükecek. Daha aşağıda dikilebilir ama sanki yanı şöyle bağladığımda şurası daha güzel gözükür gibi geliyor bana. Şimdi bunu da bu şekilde buraya dikeceğim. Diğer kordonu da bu kenara dikeceğim. Sonra fazla iplerimi keseceğim. Şimdi bu kol kısımlarını da diktikten sonra şöyle iki tane düğme aldım yuvarlak. Bunları göz gibi buralara dikeceğim şöyle ayarlayıp.
Bunu böyle ikisini de diktikten sonra çantam tamamlanmış olacak. Çantamızın son hali bu şekilde. Ben şöyle gözleri de diktikten sonra fazla ipleri de aralara gizledim. Daha sonra örgüm tamamlanmış oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.